Evet.
Sayın Başkanım, gündeme geçmeden önce bir söz talep ediyorum.
Buyurun Veysel Bey.
Şimdi bu arada verdiğimiz arada konuyu tamamen e, araştırdım. Bu farklılıkların neden kaynaklandığını. Bu konuda bilgi edindik. <laughs> Bunu sizlerle paylaşmak istedim. Şimdi yakıt farkları her ilçenin farklı. Kimisi kömür, kimisi elektrik, kimisi iki tane, üç tane. Bu farklar buradan meydana geliyor.
Bir dakika Zeynep.
Plan proje etütte az önce tabii ben bunun için değiştirmesi taraftarı değilim. Hani bilmeden her arkadaşımız ve hepimiz bir teklif ediyoruz. Sonucu yani içerisinden çıkılmaz şekilde gidiyor. O proje etüt hani ilçenin büyüklüğüyle veya ilçenin küçüklüğüyle falan alakalı bir olay değil. Sağlık Müdürlüğü'nün ilçelerde yapmış olduğu analizlerin her ilçenin özel idaresine kesmiş olduğu faturalardan ibaret. Yani <laughs> atıyorum Türkiye'li on lira ise on liralık borcu var. Bu ödenecek. Bu evlatın elli lira ise elli liralık kesilmiş. Burada Sayın Coşar'ın teklifi tabii bizi yanılttı. Yani o elli üç bin lira orada şeyi var. Oradan alıp da lojman bakımına burada bir şey yaptık. Yani yapmamamız gereken bir hareketmiş, yaptık.
Niye beni dinlemiyorsunuz?
İkinci, ikincisi de ya borcumuzu ödemeyiz. Yani o kadar suç falan işlemedik de. Yani o, o da bir kurum. Borcumuzu ödemeyiz. Borçlu kalırız yani o kadar bir şey olur. Ama bundan sonrası yapmayalım gibisine. İkincisi de bu lojman bakım onarımı hocamın teklif ettiği lojman yıkılmak üzere olan bir lojmanmış. Yani belediye şeye geçirmiş, her an yıkılacağımız bir yerde yatırım yapmamız doğru değil.
Ama bugün bugünden yarına yıkılma durumu yok yani.
İleride bu sadece dikkat çekmek için yani ileride e, daha sonra e, bunu düzeltmemiz gerekir diyorum.
Ayıp oluyor.
İlgili şeyleri de hepsini kanun açıklayarak bu şekilde geçelim arkadaşlar. Oynamayalım bundan sonrakilere.
Cemil Bey, Cemil Bey size de değiştirmeyin.
Şükrü Bey buyurun.
Siz habire bir şey diyorsunuz.
Başkanım bu özel idare müdürlerinin
Cemil Bey dinlemiyorsunuz.
Bilmiyoruz.
teklifleri. Yani komisyonda biz bunda hiçbir değişiklik yapma gereği duymadan değerlendirdik. Böyle olması uygun olduğunu gördük. Özel idare müdürü pislikten hoşlanıyorsa bırakın, niye üzülüyoruz ya? Pisliğiyle yaşasın. Yani onun pisliğinden ayırt etmedim. Adam binasına bakmıyor, çöp içindeyse ya öyle yaşamak, onda o yaşamaktan mutluysa sen ne bakım onarımını yapıyorsun? Bütün özel idare müdürleri iki üç tane ilçenin haricinde paraları geri gönderdi.
Yani adam bir kere neyi kullandığını, ne değerlendirdiğini, ne yapmak istediğini bilmiyor ki. Yani biz buradan özel idare müdürleri eğitim alalım önce. Seminer verelim.
Peki.
Şeyde
Teşekkür.
Yani bence de bu değiştirilmesinden yana değilim. Herkes bildiğinden yaşasın.
Sayın Başkanım, maaşlarda da bu aşırı farkın olması, hani personel sayısına ilaveten e, gerçekten müdür görevi yapan değil de kadrolu müdürler iki katından fazla göstergesi varmış.
Peki.
Rakamların da yani Boyabat'ta dört tane ama vasıfsız. Yani hizmetli gibi veya memur gibi. Gerze'deki müdür tam kadrolu müdür. Ki bir memurun iki katından fazla alıyormuş. O rakamlar oradan kaynaklanıyormuş.
Doğru. Doğru efendim.
Bundan sonra arkadaşlar teklifsiz bu şekilde devam edelim diyorum.
Peki efendim. Dikmen'de mi kalmıştı?
Evet. iki bin on beş mali yılı Dikmen ilçesi bütçesi.
Buyurun.
iki bin on beş yılı Dikmen İlçe Özel İdaresi. Kurumsal kodu kırk dört elli yedi sıfır bir altmış iki sıfır üç. Teklif edilen su alımları bin beş yüz, temizlik malzemesi alımları bin beş yüz, yakacak alımları yirmi bin, akaryakıt ve yağ alımları dört bin, elektrik akımları alımları iki bin, telefon abonelik ve kullanım ücretleri bin beş yüz, taşıt bakım ve onarım giderleri iki bin, lojman bakım ve onarım giderleri beş bin, temel maaşlar yirmi sekiz bin, zamlar ve tazminatlar yirmi bir bin, sosyal haklar dört bin, sosyal güvenlik prim ödemeleri sekiz bin, kırtasiye alımları üç bin beş yüz, su alımları iki bin, temizlik malzemesi alımları iki bin, elektrik alımları dokuz bin beş yüz, yurt içi geçici görev yollukları bin, etüt proje bilirkişi ekspertiz giderleri on dört bin, posta ve telgraf giderleri bin, telefon abonelik ve kullanım ücretleri iki bin, bilgiye abonelik giderleri bin, büro ve işyeri mal ve malzeme alımları dört bin beş yüz, mahalli idare birliklerine beş bin, memurların öğle yemeğine yardımı beş bin. Toplam teklif edilen miktar yüz kırk dokuz bin T L'dir.
Bütçe hakkında söz almak isteyen arkadaşımız. Buyurun Veysel Bey. Şey,
Sayın Başkanım, Dikmen İlçe Özel İdare bütçesi yüz kırk dokuz bin T L olarak oylanmasını talep ediyoruz.
Sayın Başkanım, söz almak
buyurun. Kerim Ali Bey.
Ee, Sayın Başkan, değerli meclis üyesi arkadaşlarım ve özel idarenin değerli amirleri, e, bütçe görüşmelerine ilçe Dikmen deyince biraz az, en azından zamandan bari cimrilik yapmayın arkadaşlar. Yani diğer konularda hep il, ilçemize zaman açısından, maddi açıdan cimrilik yapıyor.
Ne diyorsun?
Zamandan bari en azından cimrilik yapmayalım. Azıcık konuşalım.
Haklısın. Buyurun.
Ee, küçük yerleri en azından bu konuda dahi yani yorum yaparak besleyelim diye düşünüyorum. Yani bir iki kalem noksan bu konuda arkadaşlarım sağ olsun, teşekkür ederim bazı Veysel Bey'e. En azından e, araştırmasını yaptık. Doğruluk derecesini kendisinden ve diğer birim amiri arkadaşı arayarak öğrendik.
E, bazı şeyleri, küçük ilçeleri kalkındırmak adına veya eksiklerini tamamlamak adına yardımcı olalım diye düşünüyorum. E, bu konuda beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Sayın Başkan.
Buyurun Mesut Bey.
Bekliyorum biraz, yani belki söz almak isteyen olur diye. Ama oylamaya geçtikten sonra söz alıyor arkadaşlar. Yani e, biz oylanmasını talep ediyoruz Sayın Başkan. Oylamaya geçmeden önce söz alınırsa daha iyi olur.
Abdullah Bey.
Şükrü Bey oradan el kaldırdı.
Tabii şimdi grup içinde e, şeyin Mesut Bey'in söylediği haklı olabilir.
Tamam, onu da karıştırdım.
Yani o benim şahsımı ilgilendirmediği için grup içinde haklı olabilir. O ayrı bir nokta. Veysel Bey'in, benim mikrofonu açar mısınız?
Açık, açık ama.
Şey, şey, şey.
Çalışıyor.
Tamam, çalışıyor.
Şimdi Veysel Bey'in yapmış olduğu açıklamalar benim ne kadar haklı olduğumu, doğru sözler söylediğimi ortaya çıkardı. Kendilerine çok çok teşekkür ediyorum. Gerekli araştırmalarını şimdi yaptı. Ben bütçeden geri, bütçe başlangıcından beri uyarıcı görevimi yapıyorum. Şimdi uyarıcı görevimde neydi? Bütçe incelenmemiş diyordum. Yani bütçe incelenmemiş demek, bütçe komisyon üyelerine falan filan falan falancının falancısı demek değil. İşte bütçenin incelenmediği ortaya çıkıyor. Bunu komisyon üyeleri burada soru soruyor. Bu da çok ilginç. Ya komisyon üyeleri burada niye soru soruyor? Ben anlayamıyorum. Burada ben sorarım. Ben Ahmet Ağa'yım. Ben bilmiyorum ki ne olduğunu. Bütçe komisyon üyesi değilim. Yani bunları birbirimizi ikna ederek, dürüstçe, mertçe, ilçelerin adını kullanarak değil, ben bu görevimi yapıyorum dürüstçe, mertçe. Her ilçe benim kadar değerli, her ilçede kendisi kadar benden değerli. Yok o ilçe şöyleymiş, bu safsatalar konuşanların kişiliklerini bitirir bu meclis. Yani herkes işine baksın, işine.
Teşekkür ederim Abdullah Bey.
Alması yok, bitmedi başkanım.
Böyle, böyle buyurun.
Bitmedi. Alması gereken eğitimleri herkes almalı, ben dahil. Eğitimsiz burada konuşan mahcup olur. Kimler mahcup olduğunu kendileri gözleriyle görüyorlar. Onların mahcup olmaması için bütçe konuşması başladığından, programı başladığından beri bu bütçe ince. E bu adam bir, bir şey diyor. Ulan bu akşam oturalım da bari bir, biraz daha koşturalım. Yedi kişi. Yapıldığını zannetmiyorum.
Yapıldığını zannetmiyorum. E, yapıldıysa da e, yanlış konuşmuş olurum. Bunu anlatmak istedim. Hepsi ortaya çıktı. Şimdi Veysel Bey'in verdiği bilgiler e, dahilinde sormam gereken bazı işler vardı. Onlardan e, bazıları şu. Şimdi Dikmen'de kompresör, Dikmen'de elektrikle çalışan, Dikmen'de Rotmix, Dikmen'de şu üretimi bu üretimi bir şey var mı?
Yok.
E dokuz bin beş yüz lira elektrik, Gerze'ye beş bin lira elektrik. Şimdi tersi alalım. Birinden biri özel idarenin, birinden biri kaymakamın. Dikmen'de iki bin lira elektrik, Gerze'de beş bin lira elektrik.
Orada alırsın. Bir kişi de var orada.
Şimdi Dikmen'de de iki kişi çalışıyor, Gerze'de de iki kişi çalışıyor. Benim ses çıkmıyor. Zaten hastayım, sesim çıkıyor ya bağırınca. An-, an-, anlatamadım ben size.
Ben anlıyorum da arkadaşlar duyuyor mu bilmiyorum. Evet.
Hı, hı. Hayır yani şu, şimdi soru kompresör yok. Rotmix yok. Fabrika yok. Dikmen'e elektrik dokuz bin beş yüz. Gerze elektrik beş bin. Di-, Dikmen'de, he, şimdi fazla oldu. Dikmen'de elektrik öteki kalemde ya biri kaymakamın ya biri şantiyenin iki bin lira, Gerze'de beş bin lira.
Evet.
E buyurun.
Kerim Ali Bey, bu bu kadar fark nereden?
Küçüklüğümüzden herhalde.
Ya küçüklüğünden olur mu?
Hayır, size lazım olan parayı derhal aktaralım. İhtiyacınız olan parayı. Şimdi size öyle bir para veriyorlar ki harcamayın diye. Ben Dikmen, Dikmen'e yardımcı oluyorum şu anda.
Teşekkür ederim.
Şimdi sizin dokuz bin beş yüz liralık elektrik ödemeniz mümkün değil iki. Değil iki. Bir demiyorum. Değil iki. Gerze'ye beş bin lira elektrik veriliyor. Şimdi burada siz harcayamayacağınız parayı zaten geri iade edeceksiniz. Sizin bütçeniz düşüyor.
otuz dokuz bin lira aldık şuradan.
Ondan sonra siz öteki kalemden iki bin lira elektrik alırken Gerze beş bin lira elektrik alıyor. Diğer ilçelere bakmadım. Benim derdim Gerze değil. Ben Gerzeliyim zaten. Mesele değil. Anlatmak istediğimi anlatabildim mi? Sizin bütçeniz yani burada şişirilmiş bütçe. Bu yani nasıl bütçe? Ben anlamıyorum. Onu anlatmaya çalışıyorum.
Bey.
Abdul, Abdullah Bey'in e, önerisine teşekkür ederim. İyi niyetine, iyimserliğine çok teşekkür ederim. Fakat grup başkanımla görüştüm. İçimizde halledeceğini söyledi. Teşekkür ediyorum. Sağ olsun.
Ben de teşekkür ederim ikinize de. Şükrü Bey, siz söz alacaktınız.
Başkanım aslında bu e, yakacak alımlarındaki e, kasasındaki paraları yani e, büyük kısmını köylere terk edilme birliklerine, yani e, bütün ilçelerdeki oralara paralarını aktarmamız daha doğrusu olacak kanaatindeyim.
Buyurun.
Ama böyle bir karara arkadaşların bulunması.
Peki, teşekkür ederim. Oylamaya. Bütçeyi oylamaya geçiyoruz. Söz alan yoksa. Buyurun Süleyman Bey.
Oyla.
Abdullah Batur,
Elektrik faslını çekimser, diğerlerine kabul.
Ali Çöpçü, Mustafa Erdal Uzun, Şükrü Gündoğdu,
Kabul.
Kabul.
Sefer Gürleyen, Yaşar Cahit Altıntaş, Ahmet Küçükbaş, Hüseyin Coşar,
Kabul.
Kabul.
Satılmış Demir, Hamit Topçuoğlu, Mesut Çınlar, Kerim Ali Şahin, Süleyman Yıldırım, kabul.
Kabul. Kabul.
Ayhan Şen, Cemil Özen, Ahmet Vurma, Necmettin Çakır, Ali Orhanoğlu, Osman Taşkın, Şükrü Işık, Veysel Şahin.
Kabul. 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 Kabul.
Bütçe oy çoğunluğuyla kabul edilmiştir. Teşekkür ediyorum. Durağan ilçesine geçiyoruz.
iki bin on beş yılı Durağan bütçe görüşmeleri.
Durağan İlçe Özel İdaresi. Kurumsal kodu kırk dört elli yedi sıfır bir altmış iki sıfır dört. Teklif edilen su alımları bin beş yüz, temizlik malzemesi alımları bin beş yüz, yakacak alımları yirmi bin, akaryakıt ve yağ alımları dört bin, elektrik alımları üç bin, telefon abonelik ve kullanım ücretleri bin beş yüz, taşıt bakım ve onarım giderleri iki bin, lojman bakım ve onarım giderleri beş bin, temel maaşlar kırk altı bin, zamlar ve tazminatlar otuz iki bin, sosyal haklar altı bin, sosyal güvenlik prim ödemeleri on dört bin, kırtasiye alımları üç bin beş yüz, su alımları iki bin, temizlik malzemesi alımları iki bin, yakacak alımları beş bin, elektrik alımları altı bin beş yüz, yurt içi geçici görev yollukları bin, etüt proje bilirkişi ekspertiz giderleri otuz beş bin, posta telgraf giderleri bin, telefon abonelik ve kullanım ücretleri iki bin, bilgiye abonelik giderleri bin, büro ve işyeri mal ve malzeme alımları dört bin beş yüz, mahalli idare birliklerine beş bin, memurların öğle yemeğine yardımı beş bin. Toplam teklif edilen miktar iki yüz on bin T L'dir.
Bütçe hakkında görüş bildirmek isteyen arkadaşımız.
Buyurun.
Sayın Başkanım, Durağan İlçe Özel İdaresi bütçesini iki yüz on bin lira olarak oylanmasını talep ediyoruz.
Abdullah Bey.
Mesut Bey, Hamit Bey, Durağan'da kompresör yok mu? E, Köylere Hizmet Götürme Birliği'nin üretimini yapıyor mu, yapmıyor mu? Yapıyor. Onun şantiyesi kime ait?
Özel İdare.
Özel idareye aitse Durağan'a verilen elektrik e, faslı üstte üç bin ya dairenin ya kaymakamın, altta altı bin beş yüz. Yani bu şey e, Durağan'ın biraz daha elektriğe ihtiyacı var diye düşünüyorum.
Demek ki kompresör çalışmamış.
Sayın Başkanım, Durağan İlçe Özel İdaresi'ne ait kompresör ocağının elektriği e, Köydes programındaki ödeneklerden kesilerek gönderiliyor.
Öyle mi?
Orada şey yapıyor.
Nereden kesilerek
Birlik tarafından ödeniyor yani. Köydes'ten ile aktarılacak olan paradan düşülüyor.
Durağan Birliği ödüyor.
Evet. Yani Köydes'e ödenecek paradan düşürülerek gönderiliyor.
Tamam, ihtiyaçları yok.
Orada bir sıkıntı yok yani.
Tamam.
Evet, oylamaya geçiyoruz.
Evet, oylamaya geçiyoruz.
Abdullah Batur, Ali Çöpçü, Mustafa Erdal Uzun, Şükrü Gündoğdu,
Kabul. Kabul.
Kabul.
Sefer Gürleyen, Yaşar Cahit Altıntaş, Ahmet Küçükbaş, Hüseyin Coşar,
Kabul. Kabul.
Kabul.
Satılmış Demir, Hamit Topçuoğlu, Mesut Çınlar, Kerim Ali Şahin, Süleyman Yıldırım, kabul, Ayhan Şen, Cemil Özen,
Kabul.
Kabul.
Ahmet Burma, Necmettin Çakır, Ali Orhanoğlu, Osman Taşkın, Şükrü Işık, Veysel Şahin.
Bütçe kabul edilmiştir. Ee, Erfelek.
iki bin on beş mali yılı Erfelek ilçesi bütçesi.
Erfelek İlçe Özel İdaresi. Kurumsal kodu kırk dört elli yedi sıfır bir altmış iki sıfır beş. Teklif edilen su alımları bin beş yüz, temizlik malzemesi alımları bin beş yüz, yakacak alımları yirmi bin, akaryakıt ve yağ alımları dört bin, elektrik alımları dört bin, telefon abonelik ve kullanım ücreti bin beş yüz, taşıt bakım ve onarım giderleri iki bin, lojman bakım ve onarım giderleri beş bin, temel maaşlar kırk sekiz bin, zamlar ve tazminatlar otuz dört bin, sosyal haklar altı bin, sosyal güvenlik prim ödemeleri on dört bin, kırtasiye alımları üç bin beş yüz, su alımları iki bin, temizlik malzemesi alımları iki bin, yakacak alımları beş bin, elektrik alımları on bin, yurt içi geçici görev yollukları bin, etüt proje bilirkişi ekspres giderleri yirmi üç bin, posta ve telgraf giderleri bin, telefon abonelik ve kullanım ücreti iki bin, bilgiye abonelik giderleri bin, büro ve iş yeri mal ve malzeme alımları dört bin beş yüz, diğer taşınmaz yapım, bakım ve onarım giderleri sekiz bin, mahalli idare birliklerine beş bin, memurların öğle yemeğine yardım beş bin. Toplam teklif edilen miktar iki yüz on dört bin beş yüz T L.
Erfelek İlçe Özel İdaresi'nin bütçesi hakkında görüş bildirmek isteyen? Buyurun Veysel Bey.
Sayın Başkanım, Erfelek İlçe Özel İdaresi bütçesini iki yüz on dört bin beş yüz olarak oylanmasını talep ediyoruz.
Söz almak isteyen buyurun Abdullah.
Sayın Başkan, şimdi burada üstteki elektrik alımları dört bin lira, alttaki elektrik alımları on bin lira. Bunun bir açıklaması yapılması gerekiyor.
Bizdeki kompresör var.
Kompresör var orada.
Özel idare kullanıyor.
Zaman zaman özel idarenin çalıştırdığı, zaman zaman seyyar bir kompresör var.
Evet.
Devamlı çalışmıyor ama ihtiyaç olduğunda zaten kazaları da dolaşıyor.
Evet.
O şey.
Yok o değil, o sabit kompresörümüz var ya bizim.
Efendim?
Sabit kompresörümüz var. Sabit sabit.
Nerede o?
Çay ağzında. Çay ağzında.
Çay ağzında, e, şelale yoluna giderken köprüyü dönünce hemen orada.
He.
Meçhul düzü.
Ha, anladım şimdi. Anladım.
Orada.
Şimdi
Oranın zannediyorum.
tamam, konu anlaşıldı. Ben onu biliyorum. Ben zaten mahsus sordum soruyu. Şimdi il özel idaresi kaçakçılık yapabilir mi? Yapamaz. Biz bunu yakalattık.
Niye yapsın?
Jandarmaya. Efendim?
Niye yapsın ki yani kaçakçılık?
Anlamadım.
Yok, devlet niye yapsın kaçakçılık? İhtiyacı varsa ister.
Yapıyor. E, Erfelek'teki ocak, ocağı anlatın bana. Erfelek'te ruhsatlı özel idareye ait ocağı anlatınız bana. Kaçak çalışan bir teşkilata meclis elektrik parası aktaracak.
<laughs>
Evet, bunları ben bilinçli kayıtlara geçirtiyorum. Bilinçli.
Doğrudur ya.
Biz jandarmayı, özel idareyi yakalattık geçen dönemde. Durmuş Bayrak'la birlikte çağırdık jandarmayı. Ondan sonra ne yaptınız? Ee, gereğini yapın dedik. Gereğini yapamadılar. Kendilerine ceza kesemediler encümende. Ondan sonra ne yaptık? Cumhuriyet Savcılığına gittik. Dedik ki bu adamlar kaçakçı. Köylü bir traktör dereden çakıl aldığı zaman e, dünyanın cezasını kesen encümen kendisine ceza kesmiyor. E, Sayın Vali izin vermediği için yargılama yapılamadı. Yani buradaki komiklik bize ait değil. Şimdi Erfelek'te ruhsatlı ocak yok. Sizden bu lafların çıkması beni çok mutlu ediyor. Kompresör var diyorsunuz. E, var, olabilir. Kaçakçılık yapıyorlar diyorum. Şimdi buna özel idare kaçakçılık yapan meclis yere elektrik mi verecek? Ben şimdi bunu merak edeceğim.
Yoksa ben Sayın Batur oradan almıyor.
Teşekkür ederim.
Şeyde günlükten alıyor malzemeyi, orada işliyor.
Geç geç bu işleri, geç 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 bu işleri.
Tamam mı? O şekilde.
Gürlüğü da, Gürlüğü daha çalıştıramadık, çalıştıramadık.
Kaçakçılık yapmıyor özel idare.
Bak çalıştıramıyorsun demiyorum. Çalıştıramadık diyorum.
Biz, biz bizim hedef büyük, asfalt hedefimiz.
Daha Bürnük'ü çalıştıramadım.
Onun için taşlarla şunlarla uğraşmıyoruz.
Yine biz Bürnük'ten malzeme alınca orada şey yaparız.
Neyse Abdullah Bey, bizim ilçemizin e, çalıştığına göre herhalde bir şey dememize gerek yok.
Nasıl?
İlçemiz için çalışıyor yani. Erfelek.
Ne için?
Erfelek ilçesi için.
Hayır, hayır, hayır. Arkadaşlar beni yanlış anlıyorlar.
Yok, yanlış anlamıyor da.
Derelerden, çaylardan alınan her malzeme tarımı yok ediyor, çevreyi yok ediyor. İlçenize yaptığınız kötülük yanınıza kâr kalıyor.
Nasıl yani?
Tabii.
Malzeme alımı.
Malzeme alımı öyledir. Malzeme alımı bir kere tarımı bitirir. Çünkü tablet kotu alçaldığı zaman tarım suları yok olur. Yatak aşağı düşer. Bu bilimsel bir gerçektir. İki, biz bunları geçen mecliste hep ispat ettik. Gazetelerden, gazetelerden hep yayınlandı. İki, derelerden aldığınız malzeme millidir. Yaptığınız asfalt tutmaz, attığınız asfalt tutmaz. Sadece devletin bütçesini yok edersiniz. Bunların hepsi bilimsel açıklamadır.
Tamam da artık teknoloji ilerledi Abdullah Bey. Yani artık çakıl malzeme yıkanıyor, kurutuluyor.
Evet. Hayır, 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 hayır. Hiç yıkanma, mıkanma, hiçbir şey yok.
Olur mu öyle şey?
Efendim biz laboratuvar sonuçlarını istedik, veremediler bize.
Yok.
Biz hepsini istedik Yaşar Bey. Biz daha yeniyiz burada.
Ayancık'ta şu anda e, çay malzemesi kullanıldığı gibi kırılıyor diye bir de ayrıyetten de kendi özel şantiyesinde ama. Bir de yıkattırılıyor. Öyle değil mi? Şeyde, e, Ayancık ilçesi özellikle yıkatılıyor.
Şimdi Yaşar Bey, Ayancık'ı, Ayancık'ı konuşuruz.
Bir şey demedim yani.
Ayancık'ı konuşuruz.
Orada da yapıp alın.
İstediğiniz, istediğiniz şartlarda. Ben Erfelek'ten bahsediyorum.
Anladım.
Erfelek'te İl Özel İdaresi'nin kaçak ocağı vardır. Kaçak çalışıyor.
Yok ben şeye takıldım. Yani oradan almak sakıncalıdır.
Sakıncalıdır. İl Koordinasyon Kurulu'nda aynı konuşmaları yapmışımdır. Karayolları Bölge Müdürü beyefendinin dedikleri bilimsel olarak tamamen doğru demiştir. Vali Bey'in huzurunda, Genel Sekreterin huzurunda. Genel Sekreter sizin gibi e, derelerden, çaylardan, D S I'den gelmesine rağmen bunlar herkes tarafından bilindiği için anlatıyorum. Bu olayı savundu ama bilimsel olarak Karayolları Bölge Müdürü kalktı, kesinlikle yanlış dedi, böyle bir şey olamaz dedi.
O bölge müdürü şu anda görevde mi değil?
Görevli, görevli, görevli.
Görevde. Onun bilimsel sonuçlarını belki de o da vasat bir adam. Öylesine gelmiş olabilir de müdür olmuş.
Ya işi istediğiniz kadar espriye alın.
Yani bilimsel sonuçlarını alsa.
Kaçak yere elektrik oylaması yapılacak.
Ya tamam ona kadar.
Kaçak yere elektrik oylaması yapılacak. Ben onu merak ediyorum. Yoksa laga luga beni ilgilendirmiyor.
Evet, başka.
Bunun sonucunda yapılması gereken ne? Sen nereye varmak istiyorsun? Ya benim varmak istediğim yer Cumhuriyet tarihinden bugüne Sinop merkez ilçede bağıra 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 Bürnük'te ocak açtırdık. Anlatabiliyor muyum Yaşar Bey? Hep kaçakçılık yapıyordu özel idare köy hizmetleri Cumhuriyet tarihinden bugüne kadar. Gariban köylü çaydan bir traktör mal aldığı zaman haşırt encümenden geçiriyorlardı. Aynı şeyi biz de onlara geçirdik ama Vali Bey savcıya izin vermedi.
Sayın Abdullah Batur bir şey söylemek istiyorum. Şimdi Bürlük'te ocak açıldı.
Evet. Evet.
Biz e, malzeme aldık bu sene. on dokuz liradan e, satılmadı değil, bolluk vardı.
Evet. Evet.
E, sadece nakliyesine yirmi lira istediler. Yani Bürlük'teki e, çakıl ocağından Ayancık faydalanamıyor.
Evet.
Eğer Ayancık da yakın bir yerde olsa o ocaktan faydalanacağım.
El birliği yapacağız.
Yani bir iki tane açılmış olunca bu çevreye yakın olması lazım.
El birliği yapacağız. Ce- Beyefendi cevabını veriyorum.
Tabii lütfen.
El birliği yapacağız.
Ayancı'da.
Türkeli ile Ayancık'ı ayrı bölge olarak tutacağız.
Tamam tutacağız.
Derhal Türkeli ve Ayancık için ocak açtı. Türkeli'nde ocak var ama Araplar tarafında çok yüksekti.
Ocak bulunur efendim, yani problem değil yani.
Efendim derhal hazırız. Derhal çalışmalara başlamaya.
Yani üç, üç noktaya, Şükrü Bey söylemişti daha evvelden galiba, üç noktaya e, bu ocak olması lazım.
E işte abi bunları iktidar yapacak. Yani ben bunlar yapılsın diye bas bas bağırıyorum.
Anlıyorum, anlıyorum. Yani yirmi bir lira nakliye isterken on dokuz liraya bu sefer Ayancık'tan e, şeysinden aldık ya.
Niye tabii? Ama bakın bu ocak açılırken siz yeni geldiğiniz için haklısınız. Biz Ayancık ve Türkeli'yi bu işlemin içine hiç katmadık. Boyabat, Durağan, Saraydüzü, Gerze, Dikmen, Sinop, Erfelek, Bürnük ocağından faydalanabilir diye bu ocağı zorla açtırdık.
Anladım.
Zorla.
Doğru.
Ama Ayancık ve Türkeli için derhal ne yapılması gerekiyorsa ben şahsen hazırım. Derhal.
Teşekkür ederim. Tamam.
Ama Sayın Başkan, e, günlük gibi de olacaksa açılmasın yani. Devletin bir buçuk milyar parası bir haybiyeten gitmesin.
Tabii tabii o da, o da ayrı. O da, o da makul.
O da Ahmet Bey, o da yani ben sizin sorununuz demek istemem.
O da bizim şeyimiz.
O, o da idarenin sorunu derim en nazik dille. Ben işte iktidarda olsaydım o bürnük nasıl çalışırdı size gösterirdim. Kısmet olsaydı. Nasıl çalışırdı gösterirdim.
O zaman Sayın, Sayın Abdullah Bey, o zaman gel AK Parti'ye, sen de görelim.
Sizin, sizin göreviniz demiyorum, dairenin görevi diyorum. Nereye? Ya ben yerimden memnunum. Ben yerimden memnunum. Ben, ben zaten iktidarım. Siz burada niye beni oraya iktidara çağırıyorsunuz?
Yani sen buradan olmak istiyorsun.
Ben iktidarım.
Buradan açık alacağım ben de yani.
Arkadaşlar teşekkür ederim. Buyurun Mesut Bey.
Sayın Başkanım, Abdullah Bey Bürnük konusunda haklı.
Haklı tabii.
Ee, dairenin milyonlarca parası oraya yatırıldı ama bir türlü çalıştırılamıyor.
Doğru.
Ama biz de Durağan ilçesinde hurdaya ayrılan bir makinayla iş yapıyoruz. Bürnük'ten daha fazla iş yapıyoruz.
Tebrik ederiz sizi.
Orası daha
Yani.
Size teşekkür ederiz.
Burnunu durağına bağlasak nasıl olur o zaman?
Bu dairedeki personelin oraya daha fazla önem vermesini gerektiriyor.
Şubesi yapsak ya.
Biraz daha işi ciddiye almasını gerektiriyor.
Doğru şimdi ne diyelim.
O
Mesut Bey,
Savunacak hiçbir tarafı yok.
yeni, yeni yol yeni yol yapılırsa biz de sizden yararlanacağız Mesut Bey.
Olmaz mı? Durağan için şube bürnük olsa. Şube merkezi. Öyle de bir şey düşünelim.
Evet efendim, oylamaya geçiyoruz.
Abdullah Batur.
Kaçak şantiyede elektrik kullanıldığı için red.
Ali Çöpçü.
Kabul.
Mustafa Erdal Uzun. Şükrü Gündoğdu.
Kabul.
Sefer Gürleyen. Yaşar Cahit Altıntaş.
Bütçe menfaatini alıyorsun, evet.
Ahmet Küçükbaş.
Red.
Hüseyin Coşar.
Kabul.
Satılmış Demir. Hamit Topçuoğlu.
Kabul.
Mesut Çınar.
Kabul.
Kerim Ali Şahin.
Kabul.
Süleyman Yıldırım. Kabul. Ayhan Şen.
Kabul.
Cemil Özen.
Kabul.
Ahmet Burma.
Kabul.
Necmettin Çakır.
Red.
Ali Orhanoğlu. Osman Taşkın.
Kabul.
Şükrü Işık. Veysel Şahin.
Kabul.
Bütçe oy çoğunluğuyla kabul edilmiştir.
Erfelek'in yanında da şey varmış herkesin ya. Hayranlığı varmış.
Çok seviyoruz Erfelek'i.
Vallahi Erfelek'in yanında selam varmış.
Ya kardeşim ilçe adı konuşulduğu zaman hemen şövenistliğe başlıyorsunuz. Ne alakası?
Devam.
Erfelek'i sizden çok seviyorum.
Bitirelim kazaları, yarın şeye bilgi işleme geçeriz.
Siz dünyada yokken bizim Erfelekli dostlarımız vardı.
Saraydüzü.
Saraydüzü var bak.
Saraydüzü.